Niye ateş olur mu Allah? Ne kadar gezdi. Ne kadar yavraldım, kimse bir belediye yok.
Hatay'ın Suriye sınırındaki Reyhanlı ilçesinde patlayıcı yüklü iki ayrı aracın 10 dakika arayla infilak ettirilmesi sonucu meydana gelen patlamada acının sembolü haline gelen fotoğrafıyla bütün Türkiye ve dünyanın tanıdığı 71 yaşındaki Döne Kuvvet'in gözyaşları dinmiyor. Kızı Nadire ve 2 gün önce Karaman Ermenek'ten gelen 1,5 yaşındaki torunu Fatma Nur Erboz'u toprağa veren Döne Nine'nin evinden yükselen ağıtlar yürekleri dağılıyor.
Allah'ım sabır Eyyub. Sabır Allah'ım, sabır Eyyub. Anam benim gelin kızım da kilo oldu gitti. Böyle birbirine sarılıklar gittiler yavrum.
71 yaşındaki Döne Kuvvet'i bütün Türkiye, Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki patlamada enkazın içinde kollarını açmış feryat eden fotoğrafı ile tanıdı. Kızının ve küçücük torununun ceset parçalarını yerden toplayan Döne Kuvvet'in feryatları ise yürekleri burktu. Kuvvet, küçük torunum teyzesinin kucağında can verdi. Yavrularım kucak kucağa gittiler. Savaş etmedik. Biz kime ne yaptık? Boşu boşuna gitti yavrularım diyerek gözyaşı döktü.
Dayım Allah. Hey. Ya Rab. Şükür ne yedim Allah'ım, şükür. Yedim Allah. Ne yedim şükür Allah'ım. Ne yedim şükür Allah'ım. Şükür yere kalmadı Allah. Şükür yere kalmadı Allah'ım.
Küçük Fatma Nur'un annesi Kübra Erboz da annesi Döne Kuvvet'e sarılarak ağıtlar yaktı. Ayakta durmakta ve konuşmakta zorlanan Kübra Erboz gözyaşları içinde küçücük kızım teyzesine sarılıp öldü, hiç günahları yoktu diyerek feryat etti.
Bizi bizi verdiler, bizi bizi anne, bizi bizi anne. Bizi bizi. Abdestini kıldın, namazını kıldın.